Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımızı tanıyacağız arkadaşlar. Hepsini tek tek anlatacağız. Daha çok oyuncaklarımız var ama teker teker göstereceğim size. Arkadaşlar, bunlar da bizim dinozorlarımız. En büyükleri bunlar, en küçükleri de bunlar. Arkadaşlar, bu da tavus kuşu. Şu da değişik bir hayvan arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi diğer oyuncaklarımıza geçelim.
Ocağımız, çaydanımız, kaşıklarımız, bardaklarımızı, tabaklarımız. Arkadaşlar, bunlar da bizim büyük arabalarımız. Bu vincimiz, bu motorumuz, bu itfaiyemiz, bu kepçemiz, bu arabamız, şu ambulans, şu da taksimiz arkadaşlar. Bunu da size göstereyim. Bu da taksi. Bunu da böyle buraya koyalım. Arkadaşlar,
şimdi tam tamamlandı. Arkadaşlar, bunlar da bizim yarış arabalarımız. Böyle çok güzel yarış arabalarımız. İki bölümde yarış arabalarımız.